Saadettin Saran Fenerbahçe Başkanlığına seçildiğinde Aykut Kocaman ismi uzun süre gündeme gelmişti. Ali Koç'un Mourinho'nun yerine göreve getirdiği Tedesco olmasına rağmen Kocaman ismi üzerinde ciddi bir tartışma yaşanmıştı. Sports Digital YouTube kanalına konuşan Aykut Kocaman, Saadettin Saran göreve geldiği dönemde Fenerbahçe için isminiz çok fazla zikredildi. Gerçekten o dönem bir teklif aldınız mı? Sorusu üzerine şu yanıtı verdi, teklif tarafına değinmeyeceğim. Zamanlamanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Ancak bununla ilgili ilerleyen zamanda birkaç cümle etme ihtiyacım olabilir, onu bir tarafa bırakarak söylüyorum. Ortak bir uzlaşma haline gelmiş büyük bir çoğunluk tarafından ismimin geçmesi tabii ki teknik adam olarak, Fenerbahçeli olarak, yıllarını burada geçirmiş bir insan olarak mutlu etti beni. Daha önce de ihtiyaç olması halinde hiçbir şarta bağlı olmaksızın yardım etmek için hazır olduğumu söylemiştim. Ama bu ihtiyaç kelimesini özellikle üstüne basarak söyledim. O dönem için ihtiyaç hasıl oldu, benim üzerimde düşünüldü ama olmadı. Olan, iyi oldu şu anda. Gayet de iyi gidiyor. Ama durumumla ilgili tarafına tekrar vurgu yapmak istiyorum. Bugün doğru bir zaman değil onunla ilgili konuşmak için. Onu ilerleyen zamanda yine bir sohbet anında söylememde fayda olur diye düşünüyorum.